Hedeflerimiz doğrultusunda ilerliyoruz. Challenger Cup'a katılma hakkı kazandık finale çıkaraktan ve şampiyon olaraktan burada da daha istikrarlı olduğumuzu göstermiş olduk. Herkes çok yorgundu takımda. Takım olarak tam performansımızı gösteremedik sahada. Çünkü herkes sezonu bittiği gibi kimse tatil yapamadan direkt milli takım kampına geldi ve direkt maçlarımız başladı. Sakatlıklarımız oldu, hastalıklarımız oldu. Bunlara rağmen sonuca ulaşmayı başardık. Şimdi birazcık ara vereceğiz. Ardından Challenger Cup için hazırlıklarımız devam edecek ve hedefimiz tabii ki de VNL'e katılmak artık. Yani çok garip bir duygu, anlatamam. Hiç beklemiyordum açıkçası. Çünkü çok süre bulmadım açıkçası. Ama son maçta gösterdiğim performansla almayı hak ettim. Bundan dolayı çok mutluyum. Takımım için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Daha da iyilerini yapacağıma inanıyorum.
Şimdi sırada Challenger Cup var. Eksiklerimizi gördük Avrupa Ligi'nde. Challenger Cup'ta bunları telafi edip daha iyi oynamak istiyoruz orada. Daha diri bir takım olarak çıkacağız sahaya. Umarım her şey olacak. Challenger Cup'ta şampiyon olup artık VNL oynamak istiyoruz. Milletler Ligi'nde mücadele etmek istiyoruz.
Biliyorsunuz hemen Türkiye'de liglerin bitiminden hemen sonra kampa başladık çok fazla ara olmadan. 6 tane maç yaptık grupta. Bunun 5'ini kazandık. Zor deplasmanlar, yorucu deplasmanlar oldu. Çok 3-4 günde bir maç oynadık. Açıkçası çok fazla da arada antrenman yapma şansı da bulamadık. Ama son olarak Hırvatistan'da bence ilk iki maçta çok zor geçti. Çekya maçı da çok zor geçti. 3-2 oldu. Onlar da çok kuvvetli bir takım. Arkasından Ukrayna'yla yine oynadık. İki tane çok iyi maç oynadık. Çok mücadele ettik. Sonuç olarak da Avrupa Ligi'ni dediğiniz gibi şampiyon olarak tamamladık. Şimdi 27 Temmuz'da Katar'da düzenlenecek olan Challenge Kupası için dönüşte biraz dinleneceğiz. Ondan sonra hazırlıklarımıza başlayacağız. İnşallah oraya da şampiyon olup VNL'e gitmek istiyoruz. Önümüzdeki sene VNL'de oynamak istiyoruz. Açıkçası erkek voleybolu açısından çok önemli bir yaz oynanacağını düşünüyorum ben. İnşallah ilk hedefimiz oldu. Altın Ligi kazandık. Bundan sonra Challenger'da kazanmak istiyoruz. Artık erkek voleybolunun önümüzdeki sene VNL'de oynaması gerektiğini düşünüyoruz. Ondan sonra da inşallah o motivasyonla beraber çok iyi iki turnuva oynayacağız. Avrupa Şampiyonası ve Olimpiyat elemesi. Bu yaz erkek voleybolu için bence çok iyi ve çok başarılı bir yaz geçeceğini düşünüyorum.